Merhaba arkadaşlar. Videomuzda REEDR Teknoloji analiz edeceğiz. Temel ve teknik yönden neden bu kadar düştü? Ne oldu da? 70 liralardan 10 liraya indi. 80 liradan 10 liraya indi. Yine küçük yatırımcının çok mağdur olduğu bir hisse olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü çok büyük projeler attılar. Fiyat yükselirken buralarda çok büyük projeler konuşuluyordu. İnsanlara çok büyük yanıldığını düşünüyorum bu hissede. Bakacağız. Neden olmuş? Önce temel olarak bir bakmak lazım. Ben daha önceden hiç bakmadım. Çok ilgilenmediğim bir şirket. Buna sebep olan şey neydi? Nerede yanıldı insanlar? Rakip analizine bakalım. Burada bir sıkıntı var. Burada ondan çok çok daha pahalı şirketler var ama bu şekilde düşmemiş. Mesela bakalım piyasa değerin nasıl? Piyasa değeri de önemli arkadaşlar. 12 milyarlık piyasa değeri var. Ama net karları karşılıyor ki 2. Çok da yüksek hisseler var ama ben işte mesela Yevtek 8 daha pahalı gibi gösteriyor. Mesela 18 ama işte hikaye farklı. İşte bu hikayeyi çözebilmek önemli. Bilançosuna bakalım. Birazdan o hikayeyi söyleyeceğim.
Borçlarını karşılayabilecek bir şirket. Çok maddi anlamda sıkıntı olacak durumu yok gibi duruyor. Kısa sürede sıkıntıya girebilecek şirket değil. Geriye dönük net dönem karlarında güzel gayet. Temel olarak çok bir sorunu yok. Son bilançolarında biraz birkaç eksisi var ama daha önceden eksisi olmamış. Şu sonuç dönem harici gayet iyiymiş. Önce de 1 milyar. Evet, kar güzel kar. Stokları var, alacakları var. Temel olarak gayet iyiyken insanlar nasıl bu kadar mağdur oluyor? Buraya geleceğiz işte. Neden? 2024 Mart'tan bir sene olmuş. Bir senede 78 bin lira 12 bin liraya düşüyor. Birincisi teknik olarak hareketini firma yaptı mı? Yaptı burada. Teknik burada çalıştı, gitti. Karzdan sonra bunu götürdüler. Bir yerde bir kere çıkman gerekiyor hareket gör. Bunun en iyi belirleyicisi Fibonacci'dir. Bunun üzerine çıktığı anda şişer. Birinci kural. Fibonacci üstünde her zaman patlar. Bu hiç değişmez. İşte çıktıktan sonra bir kere en az 6-7 ay bir sene izlemen gerekiyor. Şu an firmalar daha da arttı. Tam buraya geldi. Hadi izledik buraya. Bunu görmemiz lazım. Yataylı. Düşmeyeceğinin garantisini görmen gerekiyor. Ben geldi bu desteğe geldiğini varsayıyorum. Bunu ben görmem lazım. Bir ayda olacak şey değil. Temmuz, Ağustos. 5-6 ay ben bu şekilde görmem lazım ki inanayım. Birinci kural bu. Bir kere satış, kesinlikle satış noktan olması gerekiyor. Bir kere nereden alacağını kesinlikle bilmen gerekiyor. Mağdur olmaman için piyasayı çözmen gerekiyor. Yoksa her türlü mağduriyet var.
Halka arz olduktan sonra tavan tavan olduktan sonra giden hisseler genelde çok hissede örneği vardır. Şu bozduğu yerdeki mumdan geri döner genelde. Burası diptir geri gelince. İşte 80'inde bu böyledir. Çok örneği var. Analiz edebilirsiniz. Piyasa iyi ise bunu da 6 ay bekleyebilirsin. Burada düştü dersin Ekim. Ben 6 ay bekleyeceğim dersin. Hiç harekete bak. 6 ay sonra hangi ay oluyor? Zirve. Kaçırdın. Gitsin. Piyasa bu kadar hızlı yükselmiyor ki. Dönem gitti, şu an 6 ayda yükselmiyor. 3 senede yükseliyor. İlk alım noktası normalde burası. Çok almak istiyorsan aldım buradan. Ya düştü dedim, ben bu hisseyi beğendim. Çekeceksin. Burası senin bölgen. Bura bitti. Üzerine çok zorlamaya gerek yok. Çok zorlamak istiyorsun da onu 24'ün 2'ye bölünmüş halini alırsın. 12'ye indirirsin. Bu genelde çalışır. Bu da genelde çalışır. Genelde bunun buradan satarsın. 63'ten. Bu %80 çalışır. 48'den değil 63'ten satarsın. İşte yukarı çıkar marj. Bir kere alım noktasının belirlenmesi gerekiyor. Birinci kural. Nereden aldığını bilmen gerekiyor. Niye oradan aldığını da bilmen gerekiyor. Buradan alış sebebim her zaman çok hissede vardır. Araştırabilirsiniz. Yine 2020'den bu yana halka arz olan firmalara bakın. Hareket sabittir. Bozduktan sonraki yükselen mumda genelde geri döner. Bu arası uzayabiliyor. Genelde bu biraz erken çıkmış. REEDR işte şişirdiler, yok elektrikli araç diye. Zaten bunun hızlı çıkmasının sebebi o. Malı kitlemek. Ama da 6 ay sonra alınabilir bu hisse. Kimse Nisan'a kadar normalde yatay dalgalanması gerekiyor hisse. Tabi şişirdiler milleti. Elektrikli araç, şu araç, telefon, melefon, şu bu. 80 liradan 10 liraya düşürdüler. Destek bulamamasının da en büyük sebebi o.
Şişirdiler. Ne kadar iyi olursa olsun beklenmeyen vaatler, olmayacak vaatler sundular. Agrot hissesinde oldu. Gerçekleşmeyince piyasa düşüyor. Kontrolmatik hissesinde Netkaların analizinin uyuşmayıp hissenin çok düşmesi gibi. Burada bile durmamış. Çünkü çok şişirdiler. Teknik olarak uyuşmadı. Çok erken götürdüler. Demek insanlara kitlemekmiş amaç. Çok erken götürdüler. Denge oluşmadan Ekim, Kasım, Aralık, Ocak 3 ayda rally yapmaz ki. En az 6 ay sürmesi lazım. İyi bir firmaysa ondan sonra gider. Sonra çekilir, böyle çekilmez. Yarıya düşer, devam eder. Dur yani. Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil.